Herkese merhaba dostlarım. 10 dakikada analizin bir başka videosuna hoş geldiniz. Ben Ot0psici. Şimdi 4 Ekim 2024 tarihinde Kuvva hissesinden bir kısa bir kesite bakalım. Şu anda olumlu veya olumsuz bir hava yok. Nötr bir durumdan ziyade %51 olumsuz, %49 olumlu diyebiliriz demişim. Şimdi grafikte 4 Ekim kısmına bakalım. Bakın tam 4 Ekim'e geliyorum. 4 Ekim Cuma günü sonrasında hisse zaten bir düşüş yaşıyor. Gördüğünüz gibi. Yani tamamıyla uzun soluklu bir, yani şurada almış olsak hisseyi 4 Ekim'de 13 Kasım'a kadar bir aydan fazla bir süre beklemiş olacağız. Ve neyi bekleyeceğiz? Hiçbir şeyi. Ne bir pozitiflik ne bir negatiflik. Hatta negatif bir panik havası yaratılacak. Üstüne bir de endeksin negatif olması durumunda siz bu hissede eksi bir şekilde stop olacaksınız. Ben sizlere burada uyarımı yapıyorum. Sonra bir sonraki paylaşıma geliyorum. 9 Kasım. 9 Kasım'da yapmış olduğu açıklamada üçgenden hafif bir başına uzatan mum bırakmış diye bir açıklama yapıyorum. Şimdi şu 4 Kasım'daki olay. Şimdi geriye geliyorum. Burası 8 Kasım. Ben bu hafta sonu paylaşımını yapıyorum. Bakın 11 Kasım. Şimdi ben haftalık bazda incelediğim için öncekinde üçgen dışına çıkan bir mum var. Bakın tam olarak 11 Kasım'dan itibaren şurada bu hissede maliyetlenen birisi anlık olarak şu andaki karı %32. Bir sonraki günde veya bir sonraki günde maliyetlenen bir kişinin karı anlık %32. Yani olay şundan ibaret. Bakın 9 Kasım, 25 Kasım. Bankaların %50 yıllık faiz verdiği bir yerde biz bir aydan az bir sürede, hatta neredeyse 3 haftalık bir sürede %32'lik bir kâra ulaştık. Peki ben bu hissede neden olumsuzdum? Şimdi oraya gelelim. Hissenin ilk gereken hesaplamalarını yaptığımda bu benim sadece kullandığım analizlerden tek bir tanesi. Bunun gibi benim onlarca kendime ait stratejilerim var. Fakat her hissede her strateji işlemez. Bu konuda net olalım, kesin olalım, anlayalım. İşlemimizi yaptığımızda 33,5 gibi 1 lira bizim karşımıza sonuç çıkıyor. 33,5 lira gibi bir fiyat bizim karşımıza çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? 4 Ekim tarihinde, tamam mı? 4 Ekim tarihinde şu kısma geldiğimizde bu hisse 43 lirada, tamam mı? Örneğin 43-42 civarında, asıl olması gereken fiyat ise 33,5 lira. Tamam mı? 4 Ekim'de bu hisse bu fiyatta yüksek olduğu için zaten gördüğünüz gibi negatif fiyatlıyor.
Ben de buna %51 olumsuz olarak söylüyorum zaten. Sonrasında kendini toparlıyor fakat yani ne üçgen dışına çıkıyor ne başka şeyler. Çünkü bir defa stratejimize uygun değil. Zaten hisse pozitif olsa bile biz yine de hiçbir şekilde alım yapmayız. Niye? Çünkü bir stratejiye sahibiz ve stratejimize uygun değil. Sonraki kısımda ise bakın ben güncelleme yaptığım tarih olan 9 Kasım'da tekrardan bir hesaplama yapıyorum. Pardon, daha sonraki 25 Kasım'da ben tekrardan bir hesaplama yapıyorum. 25 Kasım'daki işlemlerde ise çıkan sonuç 47. Şimdi gelelim hissemizin güncel fiyatı yükselmiş mi? Yükselmiş. Biz bu hesaplamayı şurada yapmış olsaydık muhtemelen bize daha yüksek bir fiyat verecek. Dediğim gibi teknik ve stratejilerim çok bambaşka olduğu için size sadece birkaç örnek vererek anlatıyorum. Şimdi bundan sonrasında ne yapacağız? Bundan sonrasında yapacağımız şey kurmuş olduğu büyük üçgen hedefi boyunca tekrardan bir hedef beklemek olacaktır. Ben ortalama kendi stratejime göre %50 ile 90 arasında maliyet sıfırlıyorum. Karım %50-90'ı geçtikten sonra maliyet sıfırlıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Bu da güzel bir analizlerimizden biriydi. Bununla ilgili zaten takasla ilgili mevcut durumu anlatmıştık. Üstüne çok çok eklenecek bir şey yok. Yakın izleme pazarı. Zaten bizim burada ana hedefimiz %156'lık kazanç ile 107 lira. Fakat endeksimiz bir rallide olmadığı için bu tarz hedefler genelde gerçekleşmeden yarı yolda kalıyor. Ondan dolayı siz ne kadar önlemli giderseniz bu kadar daha iyi olacağını düşünüyorum ben sizler için. 10 dakikada analiz videolarımızın birinin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Devamı için takipte kalın.